Bu ev kötü. Ha, buraya bir değnek yapacağım ki. Buraya şeyli yapacaktım ben de bulamam olur şunu verdi. Böyle putullu değnek var ya. Bunlardan. Ha öyle bir şey yapacaktım. Ya kara evde yatıyordu. Uyudu besbelli uyudu dedim. Çıktım kapıya biraz güneş ısındım orada ısındım ısındım. Ondan sonra değnek aldım elime, elle çekiyorum işte de. Başka şey yok. Bir şey etmiyorum. Bu da şimdi kalktı, alt yana gitti. Ne diyeceğini bilmiyorum.
Kimi döveceksin onunla? Beni mi döveceksin?
He?
Beni mi döveceksin onunla?
Hmm.
Olur.
İnce bu, evet, putullu.
İnce. Bak ne güzel oldu.
Putullu değnek var, onu gidiyor. Hı.
Tamam, gayet güzel. Mükemmel. İyi de ha?
Bakayım orada çağırayım.
Yok, çağırma çağırma. Kim, kimseye çağırma, yok.
Değil mi? Nasıl gene? Nefesimi nasıl? Başım açayım mı?
Başını aç, güzel görünüyorsun. Hadi bakalım başla, devam edebilirsin.
Çivi, çivi de çakalım abi, çivi.
Çivi de mi vereyim? Al çivi de ver.
Çivi çakayım bir. Çivi de büyük.
Al.
Ufak ufak çivi yeter. Abi yeter be. Daha çakayım mı?
Çak çak onu da çak yanına.
Ya erkek burası.
He.
Güzel.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi kapıyı ört de bir bakalım nasıl. Nasıl oldu? Sebep? Ha. Dur bakayım. Hey. Az dur. Hey. Hadi az. Ha buraya şey dedim.
Şunu sana doğru alacaksın.
Baba buna o karı, o karı vuracak. Çivi.
Gel az. Dışarıya gel gel. Dışarıya. Az gel.
Bakalım bunu sen bırak orayı. Burayı o yanı yerleştireyim de ona bakacağım sana.
Tamam, şuraya takarız bak.
Oraya mı öyle mi çakacak yoksa başka şekil çakarsın mı?
Buraya buraya. Buraya değil, burası sıvı olacak.
Hayır. Orası olmaz yani.
Sıvı olacak, şurasına takacağız.
Ama onun şeyi şey mi buraya? Baba. Burası olmaz ki. He.
Şu eteğini çak, eteğini. Tahtanın, kapının.
Bu, bu çok şey oldu bu ama. Baba.
Bak şimdi dinle dinle bak.
Kendi başına örtülmesi lazım.
Al.
Durması durmaz. Ha bunu çakalım mı? Bunu?
<clears throat> Bak aynı hizada değil bak. Dur dur dur.
He.
Bak. Şöyle geliyor. Biraz sana doğru vuracağız şunu. Dur dur. Al kendine doğru biraz daha al. Dur. Gitmiyor mu? Tahtaya mı denk geldi?
Sileyim orayı.
Heblerini açık gene kırdı. Ama kalsın kalsın.
He.
Kalsın.
Kalsın ya bırak.
Kalsın tamam kalsın.
Ha buraya.
Kalsın. Alttan çivi sıkıştı buraya.
Bırak bırak. Dinle dinle.
Olmaz bu.
Olur olur.
Bırak.
Çivi sıkıştır alttan.
He?
Çivi sıkıştır çivi.
Orada şey yok ki, çivi olsun.
Ustanın yanında refakatçılık etmekteyim. Eski ustalardan Muhammed Özkan.
Tahta vuracaktım buraya.
Yani Avni Özkan. Bu eski değerlerden kalmadı artık. Çalışma malzemesi çivi, inşaat sökü demiri, gol izarı, <clears throat> buna kol izarı, inşaat sökü demiri, yine bir inşaat demiri, ucu sivri keser, bu da devrek bastonu. Basıp yürüyorsun.
Ha buradan yukarı bir şey çıkalım diyecektim suya da. Yoktur ince bir şey. Hı.